Bu haftaki programımızda Türk Deniz Kuvvetleri'nin gururu İstanbul Deniz Müzesi Komutanlığı'ndan sizlere sesleniyoruz. iki bin on beş yılı Ertuğrul Fırkateyni Japonya seyrinin yüz yirmi beşinci yılı anma törenleri kapsamında çok önemli bir yıl. Bizler de bu seyri ve üzücü kazayı anmak için burada bulunmaktayız. Ama öncesinde Deniz Müzesi Deniz Tarihi Arşiv Şube Müdürü Öğretmen Binbaşı Gökhan Atmaca'yla bu güzel müzemizi gezmeye ne dersiniz?
Memnuniyetle, hoş geldiniz.
Tarihi bin sekiz yüz doksan yedi yılına kadar uzanan Deniz Müzesi, içerdiği koleksiyon çeşitliliği açısından aynı zamanda dünyanın sayılı müzelerinden biri. Denizlerde dünya hakimi olmuş bir milletin yeni nesillerine atalarının başarılarını belgeler aracılığıyla anlatan müze, üstlendiği bu görevi koleksiyonunda bulunan yirmi bin eser ve sayısız belgeyle yerine getirmekte.
Deniz Kuvvetlerimizin öncülük ettiği konulardan bir tanesi de müzecilik. Ee, Deniz Müzesi yüz on sekiz yıllık bir geçmişe sahip. Bu geçmiş içinde çekirdek koleksiyon dediğimiz gemi armalarıyla başlayan bir yolculuk bu. Daha sonra buna eklenen silah koleksiyonu, tabii kayık koleksiyonu, dört yüz yaşında bir kadırga e, ve yaklaşık yirmi bin objeye ulaşan yüz on sekiz yıllık bir yolculuk. İçinde bulunduğumuz binaya gelene kadar Deniz Müzesi üç farklı yerleşkede bulunmuş. E, bu üç farklı yerleşke içinde de nihai geldiği nokta iki bin on üçte yirmi bin metrekarelik bir alan ki bu Türkiye'de hatırı sayılır büyüklükte bir alanı ifade ediyor. Kasımpaşa'da başlamış, Dolmabahçe Camii'nde devam etmiş ve nihai olarak da bulunduğu mekana iki bin on üç yılında hizmete açılmış durumda. Binanın aslında iki bin beş yılında açılmış bir yarışma sonucunda ödüllü bir projeyle yapıldığını özellikle belirtmek lazım. iki bin on üç yılında hizmete girene kadar da uzun süreli bir inşaat süreci yaşadı. Açıldıktan sonra da halkımızın ciddi beğenisini kazandı. Çelik konstrüksiyon olmasına rağmen özel bir ilgi alanı yaratıyor.
Saltanat kayıklarında en dikkat çeken unsurlardan biri de gemilerin kıç tarafına yerleştirilen armalar. Çoğunlukla tahtadan yapılmış olan bu armalar, kayıkların sahip olduğu üsluplara uygunluklarıyla dikkat çekiyor. Şimdi ise Deniz Müzesi koleksiyonunun en nadide parçasıyla birlikteyiz. Günümüze kadar korunabilmiş en eski tarihi kadırga. Tümüyle orijinal olan kadırga hakkında dördüncü Mehmet döneminde kullanıldığı bilgisi mevcut. Sahip olduğu sedef işlemeleriyle mahmuz şeklinde ileri doğru uzanan baş kısmıyla görenlerde hayranlık uyandıran kadırga, her biri üç kişi tarafından çekilen yirmi dört çifte küreğe sahip. Dolayısıyla kullanıldığı dönemde kadırgada yüz kırk dört kürekçi bulunmaktaydı.
Koleksiyonumuzun özgül ağırlığını tarihi kayıklar koleksiyonu oluşturuyor. otuz dört parçadan oluşan bu koleksiyonun da on dört parçası saltanat kayıkları. Tabii bizim en muhteşem objemiz dört yüz yaşını aşan e, tarihi kadırga. E, kayıklar koleksiyonunun geneline baktığımız vakit e, salonun iki katını işgal ediyorlar ve e, Türk e, gemi yapım tekniğinin ve ahşap sanatımızın belki de zirve.
Evet, on dört saltanat kayığı. Bu sayı önemli. Çünkü Deniz Müzesi sergilemekte olduğu saltanat kayıklarıyla bu alanda dünyanın en zengin koleksiyonuna sahip. Tarihi Kayıklar Galerisi'nin üst katı ise bu kayıklara eşlik eden piyade kayıkları ve gezinti kayıklarına ev sahipliği yapıyor.
Öznur Hanım, şimdi Barbaros Hayrettin Paşa salonuna iniyoruz. Salonumuz, e, buyurun. Osmanlı Bahriyesi'nde ahşap eserleri ile ilgili bir salon. Tabii on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı donanması için ayrı bir özel, özelliğe sahip. Yelkenli ve e, ahşap donanımlı gemilerde kullanılan belirli arma donanımlarını bu salonda görüyoruz. Sultan Aziz donanması bizim çok önemsediğimiz, kendine has özellikleri olan bir donanma ve dünyanın üçüncü büyük filosunu oluşturmuş bir padişah Sultan Aziz. Bu gemilerden bir tanesi de meşhur Ertuğrul Fırkateyni. Ertuğrul Fırkateyni'nin hikayesi ve hüzünlü hikayesi ve yolculuğuyla ilgili Deniz Kuvvetlerimiz bu sene malum yüz yirmi beşinci yıl faaliyetleri kapsamında özel bir faaliyet programı çıkardı. Ee, Japonya'ya bir seyir düzenlenecek. Sergiler, e, uluslararası bir sempozyum, paneller, e, konferanslar icra edilecek. Bu salonu gezdikten sonra isterseniz Ertuğrul Fırkateyni ile ilgili objelerin bulunduğu bölüme geçelim.
Tabii.
Deniz Müzesi'nin yoğun işçilik isteyen ve görenleri hayranlığa sürükleyen koleksiyonlarından biri de arma koleksiyonu. Bu koleksiyonda gemi baş figürlerinin yanı sıra gemi süsleme geleneğine uygun olarak geminin kıç tarafına yerleştirilen çoğunlukla tahtadan yapılmış armalar bulunuyor. Ertuğrul yatına ait armanın, Orhaniye Fırkateyni'nin kıç armasının ve ikinci. Abdülhamit döneminde Tersane-i Amire'de yapılmış olan armanın ön plana çıktığı koleksiyon, armaların zarifliği ve yapımlarındaki işçilikle ziyaretçilerin ilgi odağı olmayı sürdürmekte.
Ertuğrul Fırkateyni'nin hikayesi aslında Türk-Japon dostluğunu simgeliyor. on dört Temmuz bin sekiz yüz seksen dokuzda on bir ay sürecek bir yolculuğa çıkıyor Ertuğrul. Padişah ikinci. Abdülhamit'in özel ilgi gösterdiği bir seyir bu. Japon Prensi Komatsu'nun Türkiye'yi ziyaretinin bir nevi iade-i ziyaret manasında e, seyir bu. on bir ay sonrasında da Japonya'ya varıyor gemi. Ertuğrul Fırkateyni'nin Japonya'da yaşadıkları ve kazayla ilgili olarak uzun süredir çalışmalar yapmakta olan Onur Astsubayımız sizlere bilgiler verecek.
Ertuğrul yetmiş altı nokta iki metre uzunluğunda bir fırkateyndi. Türk yapımıydı ve yapımı altı yılda tamamlanmıştı. Kazan ve makineleri ise bin sekiz yüz altmış dörtte İngiltere'de monte edilmişti. Bir sene sonra Tersane-i Amire'de tekrar tadilat geçiren fırkateynin kaderi bin sekiz yüz seksen dokuzda dünyanın öbür ucuna Japonya'ya yaptığı seferle çizildi. Yolu ölümcül bir hastalık ve fırtına ile kesişen Ertuğrul, yaşadığı bu felaketlerin ardından mürettebatından yüzlerce kişiyi kaybetti ve bir daha vatanına dönemedi. Onunla başlayan Türk-Japon ilişkileri içinse bir mihenk taşı olarak Tarihi Deniz Arşivi Müdürlüğü'ndeyiz. Burası Deniz Müzesi'nin en önemli birimlerinden birini oluşturmakta. Türk arşivciliğinin bugün geldiği noktanın en güzel örneklerinden biri olan müdürlük, personelinin emsalsiz becerisiyle on sekizinci yüzyıldan bin dokuz yüz yirmi sekiz yılına kadar olan döneme ışık tutan sayısız belgeyi ülkemize kazandırmış durumda. yirmi milyon belge, dokuz yüze yakın harita, kırk bir atlas, otuz iki bine yakın fotoğraf ve yirmi sekiz bin kitap. Telaffuzu bile zor olan bu sayılar, müdürlüğün sahip olduğu imkanları ve müzenin yaptığı çalışmaları anlatması bakımından önemli. Ertuğrul Fırkateyn'e ait belgelerde Deniz Müzesi'nin bu biriminde bulunuyor.
Arşiv uzmanı Eda Gülşen Gömleksiz yanımızda. Eda Hanım, Deniz Tarihi Arşivinde bulunan Ertuğrul Fırkateyni ile ilgili belgeler hakkında bize biraz bilgi verir misiniz?
Deniz Tarihi Arşivinde Ertuğrul Fırkateyni'nin bin sekiz yüz altmış üç yılında denize indirilişinden bin sekiz yüz doksan yılında geminin kazaya uğradığı tarihe kadar geçen sürece dair pek çok belge vardır. Geminin bin sekiz yüz altmış üçte padişah huzurunda denize indirilmesi, bin sekiz yüz altmış dörtte, e, makineleri takılmak üzere İngiltere'ye gönderilmesi, Prens Komatsu'nun İstanbul ziyareti, padişahın Japon imparatoruna, e, göndermek istediği, e, imtiyaz nişanı için bir gemi tahsisi ve bu geminin Ertuğrul Fırkateyni oluşu, geminin seyir için hazırlıkları ve Japonya'ya kadar olan seyrine dair pek çok belgemiz bulunmaktadır. bin sekiz yüz doksan yılı sonrası ile ilgili olarak da gerek Japon halkının cenazelerin ve Ertuğrul gemisine ait parça ve eşyaların denizden çıkarılması karşısında gösterdikleri, e, çalışma ve gayretlere karşı padişahın ödüllendirmeleri, e, Japon halkının şehitler için cenaze töreni düzenlemeleri ve de, e, şehitler için şehitlerin ailelerine bağlanan maaşlara dair yine pek çok belgemiz vardır.
Sizlere Ertuğrul Fırkateyni ile birlikte tanıtmaya çalıştığımız Deniz Müzesi öyle farklı bir havaya sahip ki kapısından adım attığınız anda atmosfer değişiyor, tüm dünyaya yön veren Türk tarihi zamanın hafızaları zayıflatan etkisinden sıyrılıp ziyaretçileriyle buluşuyor. Yüzyıllara yayılan tarihimizin şanlı denizciliğini her yönüyle bizlere anlatan müze, bu farklı atmosferiyle geçmişine sahip çıkan Türk gençliğini ziyaretçisi olarak görmekten büyük onur duyacak.
Daha önce İstanbul'a birçok kez geldim ancak Askeri Deniz Müzesi'ne ilk kez geliyorum. Burası herkesin görmesi gereken ihtişamlı ve çok güzel bir müze. Siz de eğer burayı ziyaret etmek istiyorsanız pazartesi günleri hariç haftanın her günü gelebilirsiniz.